Uyan, baksana kim boynu bükük ağlayan, hakkı hayatın senin ey Müslüman. Kurtar o biçareyi Allah için, artık ölüm uykularından uyan. Bunca zamandır uyudun kanmadın, çekmediğin kalmadı uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa, sen yine bir kere kımıldanmadın. Ninni değil dinlediğin velvele, kükreyerek akmadan müstakbele. Bir ebedi sel ki zamandır adı, haydi katıl sen de o coşkun sele. Karşı durulmaz cereyan sine çak, varsa duranlar olur elbet helak. Dalgaların anlamadan seyrini, göz göre gırdaba nedir inhimak. Dehşet-i maziyi getir yadına, kimse yetişmez yarın imdadına. Merhametin yok diyelim nefsine, merhamet etmez misin evladına? Ben onu dünyaya getirdim diye, kalkışacaksın demek öldürmeye. Sevk ediyormuş meğer insanları, hak bu kuvvet de bu caniliğe. Doğru mudur yesili olmak teba, yok mu gelip gayrete bir intiba? Beklediğin subuhi kıyamet midir? Gün batıyor sen arıyorsun sabah. Gözleri maziye bakan milletin, ömre temadisi olur nekbetin. Karşına müstakbeli dikmiş hüda, görmeye lakin daha yok niyetin. Ey koca şark, ey ebedi meskenet, sen de kımıldanmaya bir niyet et. Korkuyorum garbın elinden yarın, kalmayacak çekmediğin melanet. Hakkı hayatında çiğnenmeden kan dökerek almalısın mert isen. Çünkü bugün ortada hak sahibi bir kişidir hakkını vermem diyen.